Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber kargomu açacağız. Evet, şuraları bilerek kapatıyorum. Neyse. Evet, şöyle. Küçük bir şey. Biraz hadi açalım. Nasıl açacağız ama bilmiyorum. Evet. Ne acaba, merak ettim. Siz görebiliyor musunuz? Gözükmüyor. Aa. İnşallah istediğim şeydir. Ben birkaç gün önce İtalyan bileklik istemiştim. Ee, galiba o, bilmiyorum. Çünkü yuvarlak bir şey geliyor elime. Bilmiyorum, inşallah odur ama bence yüzde yüz o. Çünkü başka yuvarlak bir şey olamaz. Evet. Burada. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel. Hemen takalım. Aa, İnanmıyorum. Şunun güzelliğine bakın. Bak. Bu arada kardeşim istemedi arkadaşlar. Bunun charm takma yeri yok burada. Neyse, bir şey olmaz. Charm takar mıyım bilmiyorum. Ama ben de takmam. Şöyle dur, dur. Şuna bakın. Çok tatlış. Böyle. Evet, gerçekten çok şeker. Şöyle duruyor. Bileğimde evet böyle duruyor. Sizleri çok seviyorum ve öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize, bak, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Sizleri çok seviyorum.